Ferit bekle. Kendine hakim ol. Abine sen akıl veriyorsun. Bak kavga eden sen olursan kızarım söyleyeyim.
Hayatım sakin olur musun? Kavga falan etmeyeceğim. Konuşacağım sadece.
Tamam. Gidelim konuş o zaman.
İlla yanımda duracaksın değil mi?
Evet, hadi.
İyi.
Burası da teyzemin de. Umarım beğenirsiniz.
Yaman. Gelsene biraz konuşalım seninle.
Ne konuşacaksak burada konuşalım, yabancı yok.
Burada konuşulacak şey var, konuşulmayacak şey var. Gel dedim.
Hiç tedirgin olmayın. Konak ne kavgalar gördü. Onlar da zaten çocukluklarından beri öyle dalaşırlar, barışırlar merak etmeyin.
Ben arabadan valizleri almaya gidiyorum.
Oğlum biz meseleyi hukukla çözelim dedikçe sen zorluk çıkartıyorsun. Anneni buraya getirip yerleştirmen doğru değil.
Ferit bak, benim annem ölmemiş. Sen bunu anlıyor musun? Yaşıyor. Ben yıllar sonra anneme kavuşmuşum. Ne yapsaydım, kadını sokağa mı atsaydım?
Sana anneni sokağa at diyen mi var? Ne güzel işte yıllar sonra annene kavuşmuşsun. Al anneni, al karını, al kız kardeşini götür buradan. Git kendine yeni bir yuva kur, bebeğin de olacak. Mutlu mesut yaşarsınız. Muhtaç mısın, ihtiyacın mı var? Yok. Sen anneni düşman bellediği annemle aynı çatı altında yaşamaya niye mecbur bırakıyorsun?
Ya sen bu aklı bana verene kadar kendin yapsaydın ya. Annenle niye konuşmuyorsun?
Konuşmadın mı sanıyorsun?
E tamam, madem konuştun niye gitmiyor o zaman?
Oğlum kolay mı benim annem buradan gitmesi? Bu konağın bizim için sadece maddi değeri yok. Her köşesinde anılarımız var, yaşanmışlıklarımız var. En çok da annemin. Benim annem bu konakta doğdu. Gözünü burada açtı, burada büyüdü, burada evlendi, burada doğurdu bizi, burada büyüttü. Ne diyorsun sen? Bu kadın buradan nasıl çekip gitsin hemen? Kolay mı? Oğlum bak, ateşle oynuyorsun, yapma. Yapma. Ben biliyorum o tabloyu da sen yaktın. Yapma. Sonuçları çok fena olacak.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne tablosu, ne yakması? Sen neden bahsediyorsun yine? Bak Ferit, bu iş inada bindi. Ben annemi bırakmam, anladın mı? Benim annem yıllarca cefa çekti, şimdi sefa sürecek. Annemi bir evlat olarak baş tacı etmek benim boynumun borcu.
Sana anneni baş tacı etme diyen mi var? Ama laf dinle diyorum sana, laf dinle. Ok yaydan çıktı, abimi zor zapt ediyorum. Bir tatsızlık olmadan al aileni götür buradan. Bak bu veraset davası çabuk sonuçlanır. Eğer hakim burayı sana bırakırsa söz veriyorum paşa paşa çekeceğiz gideceğiz.
Hakkın hukukun baki, korkma. Laf dinle.
Tamam, ben de sana diyorum ki biz bu konaktan çıkmayacağız. Anladın mı? Mahkeme sonuçlanana kadar bana kardeş olana kardeş, düşmanlık besleyene düşman olurum. Sana son sözüm bu.
Ferit, mahkeme sonuçlanana kadar bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok Ferit. O zamana kadar abini de anneni de sakinleştireceğiz. Sen de sakin ol lütfen.
İyi geceler.
Hadi hayatım hadi.
Kalp Yarası A T V'de.